Herkese merhabalar. İsmim Mustafa Başkonuş. Kahramanmaraşlıyım. Eğitimciyim lakin baba mesleği olan otogalericiliği yapıyorum. Bunun yanında inşaat, emlak ve arsa işleriyle de uğraşıyorum. Bizim burası Kahramanmaraş'ın en eski ve ilk galerisi. Sektörde 3. kuşağız ve 50. yılımıza girmek üzereyiz. Çok garip şeylerle karşılaştım. Çok dolandırıcılık hikayeleriyle karşılaştım. Ama benim en dikkatimi çeken artı zoruma giden bir olay var. Adam buradan geliyor. Abi diyor şu araba ne kadar diyor. 500 bin lira diyorum. Birazdan diyor ben dayımla, amcamla veya kayınbabamla geleceğim. Sen bu arabayı 550 bin TL söyle. O arabadan anlamaz. Ben al dersem alır, alma dersem almaz diyor. O gittikten sonra, ticaretimiz bittikten sonra sen bana 50 bin lirayı atarsın diyor. Bu benim gerçekten çok ilgincime gidiyor. Yani aklım almıyor. Hani ben insanlara hep şunu tavsiye ediyorum. Yanlarında hep bir yardımcı getiriyorlar. Ama o insanların ben artık yardım ettiğini düşünmüyorum. Bunun dışında maalesef bizim sektör biraz sıkıntılı bir sektör. Eskiden olumsuz bir intiba kalmış. İşte faizci, tefeci, Maraş tabiriyle maalesef ki cücükcü deniliyor arkadaşlar. Bunu her yerde bilmezler. Adam geliyor. Abi şu araba kaç para diyor. 1 milyon diyorum. Abi bunu bana vadeli verir misin diyor. Yani bize vade olayı yok. Tamam verdim hadi diyelim diyorum. Ne kadar? 1300 lira. Sonra diyor ki ben buradan arabaya bir tur bineyip geleyim. Sonra arabayı diyor nakit parası 700 bin liraya satayım diyor. Ya şöyle düşünüyorum yani böyle bir şey yaptığım yok. Maalesef yapanları duyuyorum, biliyorum. Bunun adı yasal tefecilik. Böyle galericilik olmaz. İnsanların galericileri kötü bilmesini istemiyorum. Emlakçıları kötü bilmesini istemiyorum. Kendimce bu mesleğe bir itibar kazandırmaya çalışıyorum. Yani herkes de bunu biliyor Kahramanmaraş'ta. Sosyal medyada işte Galerici Mustafa hesabıyla veya Mustafa Başkonuş hesabıyla artı Google'a ismimi yazdığınızda Mustafa Başkonuş diye haberler orada çıkıyor. Ben insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani makamlar, mevkiler gelir geçer ama insanlık baki kalır. Birbirimizin elinden tutmamız lazım. Yardımcı olmamız lazım. Üzerimizden bir deprem geçti ve bu depremin yaralarını hala saramadık. Buradan bizi izleyen herkese sesleniyorum. Allah rızası için bizim her şeye ihtiyacımız var. Maraş'ın her şeye ihtiyacı var. Lütfen hangi sektörde olursa olsun bize destek çıkmanızı istiyorum. Hiçbir şekilde maddi olarak destek çıkamıyorsanız en azından bir tebessümle hatırımızı sorarsanız ben çok memnun olurum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.